Hastam geldi mi Buglem Meryem?
Buglem Meryem Şahin. Lütfen gelebilir misiniz? Sıranız geldi.
Merhaba.
Merhaba.
Bizi mi çağırdınız?
Merhabalar. Evet, buyurun, sıranız geldi.
Merhaba. Kolay gelsin, iyi günler.
Teşekkür ederim. Lütfen böyle alalım size.
Lütfen şöyle yatın.
Lütfen böyle gelin. Çantanızı çıkarabilirsiniz isterseniz.
Sıkıntınız nedir?
Ben her zaman dişim ağrıyor, her zaman öksürüyorum. Her zaman da hastayım. Her zaman karnım ağrıyor, her zaman öksürüyorum. Her zaman midem bulanıyor, her zaman kusuyorum.
Yani kusuyorsun, miden bulanıyor, karnın ağrıyor.
Dişim ağrıyor.
Tamam.
Şurayla şu dişim ağrıyor.
Tamam, o zaman bir kulağın falan ağrıyor mu? Şimdi röntgen çekeceğiz size. Bak. Çok az.
Çok
Tamam. Açın kolunu.
Ama azıcık acıtmıyor. Orayı değil, burayı istiyorum.
Hayır. Hayır, bir şey yok.
Ah!
Acıdı mı?
Pamuk yok mu?
Hemen pamuk bir şunu koyalım. Elinizi açalım.
Benim çabuk mu?
Tamam. Bastırmayın onu. Hafifçe kalsın. Şimdi sizin kalp atışınızı dinleyeceğiz. Durun durun. Bir nefes al. Bir nefes al. Tamam. Öksürüyor musun? Tamam. O zaman
Babam nerede?
Buradayım kızım.
ciddi bir sorunu yok ama küçük bir ameliyat yapabiliriz.
Öyle mi? Neyi var doktor bey?
Öksürüyor falan. Yani
Bademcikleri mi şişmiş?
evet.
Peki doktor bey, bir şey diyeceğim sana.
Tamam.
Bunun bir de dişleri çürüdü hep. Bir diş doktorunu çağırıp da baktırabilir misiniz rica etsem?
Tamam.
Tamam.
Dişlerini fırçalıyor musun sen? Dişlerini fırçalamazsan çürür ama dişlerini.
Bakın.
Aa, evet, o zaman diş doktorumuzu çağıralım.
Bir dakika durun.
Miray Hanım, gelir misiniz?
Durun bekleyin.
Miray Hanım diş doktoru mu doktor bey?
Evet. Bulamadım konusu. Miray Hanım, gelir misiniz?
Kusura bakmayın, geç kaldım. Hastanın nesi var acaba?
Dişleri biraz çürümüş.
Öyle mi?
Dişleri ağrıyormuş.
Tamamdır o zaman. Sizi böyle alalım isterseniz, ben bir kontrol edeyim. Evet Buglem Hanım değil mi? Buglem Hanım, neyiniz var? Dişleriniz ağrıyor mu?
Dişlerimize çok has. Dişlerim çok çürük.
Tamam.
Her zaman öksürüyorum, her zaman kusuyorum, her zaman dişim ağrıyor. Yatınca bile.
Şimdi kusura bakmayın sözünüzü kesiyorum ama biz dişlerimizle ilgileniyoruz. Diğer doktorunuz Yusuf Bey sizin midenizde ne bileyim çıkarma olasılığınızda, ne bileyim hasta olma olasılığınızda olduğunu ilgileniyor. Ben dişlerinizle ilgileniyorum. Hemen bakabilir miyim dişlerinize?
Diş doktoru bu.
Ha. Şöyle dişlerinize. Dişlerimiz fazla iyi değil. Bize gösterebilir misiniz dişin hangi ağrıyan dişinizi? Elinizi.
Bak dışı.
Ha şurada. Bakayım. Tamamdır. Ağzınızı, sadece siz ağzınızı açın. Dilinizi kenara çekin. Hı. Tamam. Şimdi ortaya alın dilinizi. <laughs> Dilinizi çekebilir misiniz? Ama ağzınızı açın. Şuradaki diş çürük, şuradaki de azıcık çürük. Maalesef dişinizi almamız lazım. Ama dolgu yapsak da iyi olur. Ama eğer dişlerinizi iyi fırçalamazsanız o zaman bütün dişlerinizi de kaybedebilirsiniz. Ama eğer çok güzel düzenli fırçalarsanız dişlerinizi çok güzel bir dişlere sahip olursunuz. O zaman hemen başlayalım isterseniz.
Dolgu mu yapacağız doktor hanım?
Evet, dolgu yapacağız.
Bu arada sizin isminiz neydi?
Benim adım Miray.
Tamam doktor hanım.
Evet o zaman. Bakalım. Evet, şimdi dişlere dolgu yapma zamanı. Dişlerinize iğne yapacağız artık. Evet Buglem Hanım. Biraz acıyacak, uyuşmasını bekleyeceğiz. Ama böyle yaparsanız güzel bir dişlere sahip olamazsınız. Evet. Bu ilk önce şu an.
Doktor hanım acıtmayın kızımın dişlerini.
Tamam, tamam. Ağzınızı... Tamam, lütfen. Tamamdır. Tamamdır. Ağzınızı kapatmayın.
Çok mu acıdı?
Evet, şimdi.
Kalkacağım ben.
Lütfen, lütfen kalkmayın.
Hayır hayır.
Bakalım diğer dişinize de. Yavaş yavaş sağlamaya başladı. Bakalım diş. Ağzınızı kapatmayın lütfen, bakalım. Düşmeye çalışıyor dişleriniz. Tamamdır. Lütfen dokunmayın, lütfen dokunmayın. Lütfen, lütfen.
Mikrop kapar.
Evet, mikrop kapabilir. Lütfen. Evet, şimdi bakalım dişinize. Şuradan Evet, dişinizi alalım.
Daha bir şey yapacak mısınız?
Bir dakika, tabağınızı koyalım.
Daha çok bir şey var babacığım.
Tamamdır. Ağzınızı açın. Ağzınızı açın lütfen. Lütfen, lütfen. Dilinizi oraya getirmeyin. Dilinizi oraya getirmeyin.
Aa!
Çekti mi?
Tamamdır. Evet, çektim.
Acıdı mı Buglem?
Acaba hiçbir şey yokmuş.
Evet.
Hiç hissetmedim.
Şimdi gel bakalım. Şimdi sıkalım. Tamamdır. Evet Buğlem'cim, geçmiş olsun Buglem Hanımcığım.
Sağ olun.
Tekrardan sizlere beklerim. Geçmiş olsun diyorum.
Görüşürüz.
Evet Buglem Hanımcığım. Acıdı mı dişleriniz?
Hiç hissetmedim.
Öyle mi? Birazcık acıdı sanki. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, siz de böyle güzel bir dişlere sahip olmanız için her gün gece yatarken, yatmadan önce ve sabah kalktığınızda dişlerinizi fırçalamanızı öneriyorum. Evet Buglem Hanım, sizi uğurlayalım.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Asla linki koyuyorum. Arkadaşlar, beğenmediyseniz hayır yapın. Beğendiyseniz like atın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Mua.